Halk Partisi grubu adına Ankara Milletvekili Umut Akdoğan. Buyurun Sayın Akdoğan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biraz sonra burada bir oylama yapacağız. Saadet Partisi'nin önerisi olduğu için AK Parti sıralarından hayır oyu verecekler. Bu böyle olmasın, ben de utanayım, ben de yanlış söylemiş olayım, yalan söylemiş olayım. Yeter ki kamudaki israfı araştıralım. Değerli milletvekilleri, son girdiğimiz yerel seçimde yurttaşlarımız, seçmenlerimiz Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yaptı. Biz birinci parti olduk ve birçok belediyenin yönetimini devraldık. Birçok belediyenin yönetimini devralınca kamuda israfın ne boyutta olduğunu yerel yönetimlerde gördük. Örneğin Üsküdar Belediyesi. Evet, İstanbul'dan bahsediyorum. Üsküdar Belediyesi. Üsküdar Belediye'niz 11 Mart'ta sütlü tatlı ihalesi yapmış efendim. 2 milyon TL sütlü tatlı almışsınız. Daha sonra 19 Mart'ta bir ihale yapılmış. 19 Mart'taki ihalede de 2 milyon liraya su böreği almışsınız. 31 Mart'ta yerel seçimler bitmiş. Biri geçmiş, ikisi salı günü 5 milyon TL'lik porselen kupa ihalesi yapmışsınız. Yetmezmiş gibi Tuzla Belediye'niz yine 2 Nisan'da seçimden 2 gün sonra 62 milyon liralık bir ihale yapmış. İzmit Belediye'nizin TÜGVA'ya ve Ensar Vakfı'na akıttığı paraları belediye meclisindeki çoğunluğunu almamızdan sonra çok şükür kestik. Denizli Belediye Başkanımız Bülent Nuri Çavuşoğlu 45 tane arabayı Denizli'nin meydanına dizdi. Dedi ki bu 45 tane arabaya boşu boşuna kira ödeniyor. Ya ne oldu da bize bol geldi, size dar geldi, ben anlamıyorum. Onu anlamışız, tam onu anlamıştık. Yunus Emre Belediye'miz Büyükşehir Belediyesi olmamasına rağmen bu sefer 45 değil 48 arabayı Yunus Emre'nin meydanına dizdi. Vallahi bunlar bize fazla dedi. İmamoğlu geldiğinde de Gençlik Kolu Başkanınızın altından Volkswagen Passat bir arabayı almıştı. Çünkü Gençlik Kolu Başkanınız ar etmemiş, belediyenin arabasına binmişti. Yeni Şafak'ın, Türkiye'nin ve Sabah gazetesinin yılda 426 milyon lira aldığı Kastamonu Belediyesi'nde bu iş kesildi. Cizre Belediyesi'nin devrinde bir saat geciktirdiniz, bir saat geciktirdiniz, bir saat içinde 30 milyon parayı Cizre Belediyesi'nin kasasından çıkarttınız. Manisa Belediyesi'nde biz engel olmasaydık eğer 500 milyon parayı Manisa Belediyesi'nin bütçesinden, 150 milyon parayı da Manisa Belediyesi'ne bağlı su kuruluşu MASKİ'nin bütçesinden ödemeye kalkacaktınız. Bakın bunlar sizin vatandaşla aranızdaki bağı koparan şeylerdi. 7 tane tasarruf genelgesi yayınladınız, hiçbir şeye yaramadı. Saraya ilk 3 ayda, bu yılın ilk 3 ayında Saraya bu yılın ilk 3 ayında 2 milyar dilimiz de dönmüyor. 2 milyar 221 bin lira para harcadınız. Bunlar o kadar büyük paralar ki ve hiç dersler çıkartmadınız, dersler almadınız. Bakın size bunu göstereyim. Bu ne biliyor musunuz? Bu Hollanda'nın başbakanı. NATO Genel Sekreterliğine aday, 32 ülkeden oy istiyor, 28'inin oyunu almış, 4 ülkeden daha oy isteyecek. Bir tanesi de Türkiye. Türkiye'ye gelirken ne başbakanlık uçağını kullanıyor ne de tarifeli uçakla gelirken devletine bilet aldırıyor. Diyor ki bu benim adaylığım, bu şahsi bir şeydir, parasını ben ödeyeceğim. Bunlar size çok uzak, artık vatandaş size çok uzak, artık size iktidar çok uzak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Akçay buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın konuşmacının Manisa Büyükşehir Belediyesi ile ilgili söyledikleri gerçeği ifade etmiyor. Tamamen bir çarpıtmaya inanarak bu ifadeleri kullandığını düşünüyorum. Devletin devamlılığı, kamu kurumlarının da devamlılığı esastır. Ve belediyelerde seçimle devralınan ve yerine getirilen görevlerdir. Dolayısıyla bir dönemde yapılan harcamaların daha sonra kazanan belediye başkanı tarafından da zaten yerine getirilmesi gerekir. Manisa'da olan şu oldu maalesef, bunu söylemek istemezdim. Daha seçim gecesi, seçim sonuçlanmadan, YSK tarafından kesinleşmeden, yeni seçilen başkan mazbatasını alıp göreve başlamadan Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin harcama yetkilisi, muhasebe yetkilisi personelleri aranıp hakaret edildi, tehdit edildi, küfredildi ve harcamaların imza atılmaması konusunda tahkir edildi ve memurlar baskı altına alındılar ve o yapılması gereken harcamalar yapılır. Eğer burada bir yanlışlık görürseniz de hukuk yolu da açıktır. Daha mazbatasını almadan, kesinleşmeden, yeni görevine de başlamadan bir takım yalanlarla, iftiralarla, çarpıtmalarla göreve başlamak daha ilk düğmeyi yanlış iliklemek anlamına gelir. Söylenilen söz Manisa Büyükşehir Belediyesi için katiyetle doğru değildir, yanlıştır. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Adalet ve Kalkınma. Siz bir iddia söylediniz. O onun doğru olmadığını söyledi. Ne yapacağız?
Tamam, geçti zaman. Buyurun, yerinizden söz verin, buyurun. Bir dakika verin.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, küfür yok, şiddet de yok, tehdit de yok ama belediye başkanımız gitti, belediye başkanımız gitti, Manisa Belediyesi'nin önünden şu çağrıyı yaptı. Siz bu ödemeyi yapamazsınız kardeşim dedi. Seçimi kaybetmiş. Bir 31'inde seçimi kaybetmiş, birinde apar topar bey 650 milyon lira ödeme yapıp kaçmış mı? Çarşamba günü biz geliyoruz göreve, ödenmesi gereken bir şeyse öderiz. Ödenmemesi gereken bir şeyse ödemeyiz. 6 milyon değil, 600 bin lira değil, 6 milyon değil, 650 bin milyon lira. Ya bir katrilyona yakın para. Seçimi kazanan belli, kaybeden belli. Neyi beklemiyorlar? Bekleyecekler, gelen ödeyecek. Küfür de olmadı, şiddet de olmadı ama belediye başkanımız gitti. Belediyenin önünde bu uyarıyı Manisa halkı adına yaptı. Yangından mal kaçırır gibi halkın parasını sağa sola savuşturmak yok.
Buyurun Sayın Akçay.
Sayın Başkan, bu ifadeler kesinlikle doğru değil. Hakaret, tehdit, küfür hepsi gırla gitti. Bir, harcamayı yapan mevcut o zamanki belediye yönetimi. Tahakkuk etmiş, yani harcama gerçekleşmiş, ödeme aşamasına gelen hususlar. Yani bunun aklın, mantığın yeni başkan görevine başlayana kadar eski başkanın görevleri ve sorumluluğu, yetkisi devam eder. Biraz hukuk bilmek lazım. Yani seçim sonuçları gayri resmi bir şekilde ben kazandım, efendim harcama yapalım. Yeni bir harcama yapılmıyor. Aylar evvel, yıllar evvel taahhüt edilen, gerçekleşen harcamaların imzası atılacak. Buna mani olunuyor. Ondan sonra efendim yok belediyenin kasası boşaltıldı diyor. Aynı